Merhaba abi.
Merhaba Metin. <laughs> Hoş geldin.
Metin abi, tanıdın mı beni abi?
Abi hayrola Metin abi ya.
Mustafa abi, tanımamak için yaptım abi. Sebebi ne diye soracak olursan.
Abi ne yaptın Metin abi de?
Abi herkese yatırımcı ol dedik. Vallahi milletin yüzüne bakacak yüzümüz kalmadı Mustafa abi ya.
Ondan mı taktın abi?
Ondan taktım abi ya. Şaka bir yana. Şaka bir yana harbiden de Mustafa abi ne bu böyle ya? Cırkın çıkardılar işin ya.
Vallahi Metin abi.
Yok halka arzlar. Yok. Bu yeni halka arzların performansı. Yeter kardeşim yeter ya. Piyasa tıkandı ya. Sadece bunlar da değil ama. Yani bu borsanın durumu tamamen ülkenin durumuyla da alakalı Mustafa abi. Sadece borsayla alakalı bir şey değil.
Kesinlikle Metin abi.
Para dönmüyor şu anda. Hiçbir yerde dönmüyor. Yani hiçbir yerde dönmüyor.
Hiçbir yere dönmüyor ki. Abi geçen gün dedik. Ne dükkan satılıyor, ne ev satılıyor, ne araba satılıyor.
Ne ev satılıyor, ne araba satılıyor. Hiçbir şey satılmıyor.
Hiçbir şeyin.
Hiçbir şey satılmıyor.
Metin abi dükkanda da fazla iş olmuyor ki.
E normal Mustafa abi ama sadece dükkanda değil abi. Dükkanlarda fazla iş olmuyor. Yani sende olmuyor değil.
Yani bugün git marketlerde de gündüz kimse yok.
Doğru.
Bir akşamları iş oluyor.
Aynen öyle. Tam da o da günü kurtarmıyor abi ya. Yani öyle iş olmaz. Yani çarklar durmaya başladığı zaman işte böyle etkileniyoruz. Hepimiz etkileniyoruz. E faizler çok yüksek abi.
Metin abi sabır edeceğiz.
Sabır abi, sabır sabır.
Parayı vuracağız abi.
İnşallah.
Vallahi ben öyle
Çok güzel alım fırsatı ama söylüyorum keşke böyle bir bir akarın olsa, anladın mı? Sürekli bir gelirin olsa keşke.
vallahi Metin abi şu an bilmiyorum ama yani biraz kimse mal alamıyor gibime geliyor.
Şu anda işte sen de söylemiştin hatta da o böyle kaynadı gitti arada, tamam mı? Yani şu anda diyorsun ki alamazsak da en azından elimizdekini korumaya çalışmamız lazım.
Kesinlikle Metin abi. Hadi geçen dedik ya.
Doğru. Söyledin ama işte diyorum ya arada kaynadı yani böyle şey yapmadı.
Yani ee, almasak bile satmayalım abi.
Doğru. Bunun içinde, bunun içinde bu etrafımızdaki arkadaşlara dikkat edeceğiz abi. Yani şey diyor işte borsadan bir şey olmaz. Yok sen yanlış hissedesin. Yok şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın. Abi negatiften uzaklaşacağız, anladın mı? Negatiften bir uzaklaşacağız abi. Pozitife doğru döneceğiz.
Metin abi olumsuz insanlarla fazla muhatap olmayacağız abi.
Doğru. Bu kadar basit abi ya. Sen yapamazsın.
Ha, yani.
Olmaz. Olur kardeşim olur. Merak etme sen olur.
Olur abi, olacak olacak olacak.
Olmadı şu ana kadar ama bu olmayacağı anlamına gelmiyor. Ki bu arada yani bu düşüşleri gördük ya. Tamam ben de böyle bir düşüş görmedim abi. Ben bundan daha kötüsünü gördüm ama ben böyle bir düşüş görmedim bak. Pandemide mesela bizim yüzde altmış kaybımız vardı. Ama ne oldu biliyor musun? Bir hafta on günde bu yüzde altmış kayıp oldu. Ama burada süreç çok uzadı.
Abi şimdi bugün beş milyonluk evde dört milyona düştü.
Ona da katılıyorum. Ay, enflasyon da var. Enflasyonu da koyarsan iki buçuğa düştü, örnek veriyorum sana ev.
Evet.
Evin fiyatı iki buçuğa düştü.
Adam abi sıfır arabanın fiyatını düşürüyor.
Doğru.
Yani borsa düşmüş.
Sadece borsa değil. Sadece borsa değil.
Her şey düşüyor abicim.
Doğru. Ama oradaki o gözle bakmıyor işte Mustafa abi, anladın mı?
Yani
Oradaki o gözle görmüyor. Buradakini o gözle görüyor. Neden? Buradaki her an bak bakıyorsun çünkü. Her an bakıyorsun.
İşte ondan kaybediyoruz Metin abi.
Doğru. Çok doğru. Psikoloji böyle ama. Psikoloji böyle abi.
Ya bir de Metin abi bu adamlar artık işi çözmüşler abi.
Çözmüşler.
Yani
Yani milletin sinir uçları nasıl oynayacaklarını çok iyi biliyorlar abi.
abi adamlar bu işi hani dersini mi alıyor, ne yapıyor?
Bak bütün yatırımcılar isyanda. Bu arada şey diyorlar ya işte. Aa, fonlar kazandırıyor. Fonlar kazandırıyor. Kardeşim şu anda fonlar da kazandırmıyor. Anladın mı? Geçen kazandırırken zaten hepsi kazandırıyordu abi.
Met- Metin abi kazanırsak hepimiz kazanıyoruz.
Yükselişte hepsi kazandırıyor zaten. Kesinlikle.
Kaybedersek hepimiz kaybediyoruz.
Yok yani diyor işte burada olsaydın kaybeder, kaybetmezdin. Yok profesyonel yönetiyor, yok bilmem neyi yönetiyor. Öyle değil kardeşim. bin beş yüz tane fon varsa şu anda kazandıran beş yüz tanesi abi. bin tanesi yine kaybettiriyor, anladın mı? Demek istediğim şey o.
Ya Metin abi endeks düştüğünde hangi fon kazanıyor?
Hiçbir fon kazanmıyor. Bu kadar basit.
Ha, para piyasası fonuna koyuyordur. O kazanıyor. O faiz.
Tamam da istisna ama kim koyuyor bunu?
O faiz ama o faiz ama o.
Tamam, tamam kim biliyor bunu? Kaç kişi biliyor bunu?
Yani endeks düştüğünde fon da düşüyor abi.
Ya bu böyle gitmeyecek, bu böyle gitmeyecek. Yarın göreceksin o faizler de inecek. Bu, bu piyasaya da dönecek. Dönem dönem nasıl aa, ne tarafa istiyorlarsa o tarafa yönlendiriyorlar Mustafa abi. Bakıyorsun fonlara yönlendiriyorlar, bakıyorsun faize yönlendiriyorlar, bakıyorsun altına yönlendiriyorlar, bakıyorsun borsaya yönlendiriyorlar. Anladın mı?
Ya Metin abi dönem dönem hep böyle gidiyor abi.
Tabii tabii. Aynen öyle. Olacak be ya. Sıkıntı yok.
Ya Metin abi kesinlikle olacak. Ben öyle tahmin ediyorum abi. Moralimizi bozmayacağız abi.
İnanmak başarmanın yarısı diyor abi, anladın mı?
Bence de.
Sen inanacaksın.
Moralimizi bozmayacağız abi.
Doğru.
Dedim ya.
Ha.
Almasak bile satmayalım abi.
Tamam. Şey de var. Kardeşim eğer hakikaten de bak psikolojini bozuyorsa, akşam rahat uyuyamıyorsan kayıplardan dolayı da kardeşim hisse senedi sana uygun değil, anladın mı? Girme.
O zaman girme abi.
Girme kardeşim. Girme. Yapamayacaksan girme. Eğer seni rahatsız ediyorsa, senin hayatını etkiliyorsa girme abi.
Ya kolay değil gerçekten.
Yönetmek de kolay değil yalnız. Hakikaten de kolay değil. Yani ben yönetebiliyorum ama ben sana söylüyorum. Benim on iki on üç yılın bir şeyi var artık abi. Ama sadece bende değil bak söylüyorum. Yani piyasada isyan ettirmedikleri adam kalmadı abi ya. Yani en profesyoneli en, yani şeyinden ne bu? Trader'ından bilmem neyine kadar uzun vadesinden herkes bıktırdılar Mustafa abi ya. Ya bilinçli olarak yapılıyor yalnız ha. Kasten yapılıyor.
Bilinçli. Abi ben diyorum ya Metin abi adamlar bu işi öğrenmişler abi.
Doğru, doğru.
Yüzde yüz öğrenmişler. Ama helal olsun valla.
Çok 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 psikolojide acayip uğraşıyorlar abi ya.
Adamlar abi Metin abi ben bir söyleyeyim.
Yani adam diyor ki söyle. Söyle söyle.
Abi onların parası çoksa bizim de zamanımız çok.
Zaman zaman abi. Zaman.
Bizim de zamanımız çok abi.
İ- ikimizde de silah var. Fark etmiyor. Yalnız zamana zamana dayanamazlar söyleyeyim sana, anladın mı?
Onların zamanı varsa kesinlikle
Çünkü onlar da para kazanmak zorunda.
sabreden derviş Allah muradına ermiş.
Muradına ermiş. Doğru.
Onların parası varsa abi bizim de zamanımız var abi.
Şaban'ın atasözlerine dönmeyelim şimdi Mustafa abi. Tencerenin dibi kara damlaya damlaya göl olur diyor ya. Öyle olmasın ya.
Aynen abi.
Bizimki de öyle olmasın abi. Olacak.
Ya Metin abi moralimizi bozmayalım abi.
Bozmuyorum bozmuyorum yok.
Yani bozmayacağız abi.
Tamam bak samimi söylüyorum. Tamam bir moral bozukluğu yok ama ne oluyor biliyor musun Mustafa abi? Ya açıyoruz tamam mı? Sabah iyi açıyor. Yeşil. Tamam çok yüksek de olmasın yeşil. Abi saat on iki oluyor, bir oluyor. Hepsi kırmızı. Arada çok ince bir çizgi var. Tamam ben kendim için söylüyorum. Arada çok ince bir çizgi var. Yeşil gördüğün zaman daha mutlu oluyorsun. Kırmızı gördüğün zaman mutsuz olmuyorum ama neşelenmiyorum da abi. Yani hoşuma gitmiyor yani kırmızı olması. Evet biliyorum olacağını. Olacağını biliyorum. Çünkü borsalar bunun üzerine kurulmuş diye anlatıyorum abi. Yani bu videonun çekmemin nedeni de şu.
Yani
Yani çok böyle göbek atarak çekmiyoruz videoyu. Ama insanlara moral olsun diye çekiyoruz abi.
kesinlikle Metin abi.
Yani böyle aman işte bittik biz, yandık biz kardeşim. Herkesin kaybı var.
Yok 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 abi yok.
Lila Kabak mesela halka arz olduğundan beri yüzde otuz iki, yüzde otuz üç aşağıda Mustafa abi ya. Ya kardeşim sen nasıl bir halka arz yaptın ya?
Ona ben katılıyorum.
E neredesin S P K olarak abicim ya? Neredesin abi? Sormuyor mu? Hesap soran yok mu bunlara? Soruyorum sana. Obama karnı. Neredesin kardeşim sen ya? E şimdi yeni halka arzlar geliyor. Ne olacak bunlar? E zaten piyasa tıkanmış vaziyette.
Metin abi adam bunu zararına mı satıyor abi?
Ya abi çok güzel yönlendirdiler. Dediğin şey oldu. Ne oldu biliyor musun? Gel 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 sekiz milyon dokuz milyon yatırımcı. Kuslar adamların üstüne. Hadi bakalım çıkar şimdi çıkarabilirsen. Böyle bir şey olabilir mi ya? Herkes ana avrat küfür ediyor Twitter'da.
Çok çok abi.
Yapmayın abicim böyle ya.
Metin abi herkes isyanda abi. Herkes isyanda.
Ya abicim ya var ya konuşacağım şimdi yemin ediyorum ağır olacak. Yani olmaz abi ya. Olmaz.
Yok ya Metin abi moralimizi fazla bozmayalım abi ya. Boş ver ya.
Abi, tamam abi moralimizi bozmayalım. Ama diyorum ya hiç kimsenin sonsuz bir parası yok Mustafa abi.
Yok kesinlikle.
Adam dişten tırnağından ayırarak oraya parayı koymuş.
Metin abi evet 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 abi.
Ama yine söylüyorum yani bu, bu durumlarda bu durumlarda morali bozmamak gerekiyor. Çünkü yani biz bunu yaşadığımız için söylüyorum bak. Videonu çekmenin nedenimiz ne abi? Biz bunları yaşadık. Siz bunlardan ders alın. Siz yaptığımız hataları yapmayın. Hisse değiştirmeyin. Hissenizi satmayın. Satmayın abicim, göreceksiniz.
Ya Metin abi biz ne ne hisse pazarlıyoruz, ne hisse ismi veriyoruz.
Keşke olsa da alsak. Yok yok oralarda hiç sıkıntı yok abi ya.
Yani biz sadece yatırım yapalım diye yani.
Ya konuşuyoruz işte o gün o günkü o günkü durumu konuşuyoruz. Günlük durumları konuşuyoruz. Bir de dediğim gibi başımdan geçenleri anlatmaya çalışıyorum abi ya.
Evet abi yani biz aynen.
Tecrübeleri aktarmaya çalışıyorum. Bu arada da yani bütün dinleyici yani tek tek teşekkür ediyorum. Kırk Elması ahiretten selamlar olsun.
Vallahi
Ve selam istemiş.
ben de Metin abi.
Selam istemiş. Selamlar kardeşim.
Metin abi, abi vallahi billahi bizden değerli izleyicilerin var ya Metin abi.
Var var Mustafa abi, var.
Gerçekten hepsi birbirinden harika abi.
Var. Yok yok diyorum ya yani bu kadar bu kadar olacağım ben tahmin etmiyorum. Açık konuşayım sana. Yani böyle bir bu kadar tutacağını bu kadar şey yapacağını ben de tahmin etmiyorum. Tamam bir yola çıktık. Ama dedik yani şöyle olur mu olur mu olur mu ama abi oldu yani. Oldu.
Metin abi ben vallahi şahsen hepsine tek tek teşekkür ederim abi.
Sen, sen bütün yorumları tek tek takip ediyorsun maşallah Mustafa abi.
Bak vallahi billahi yani.
Çünkü benim kaçırdıklarım oluyor. Soruyorum sana Mustafa abi.
Evet.
Daha doğrusu kaçırdıklarım olmuyor. Ben hepsini tek tek okuyorum ama ben, benim işlerim var biliyorsun.
Yani geldiğim zaman sen söylüyorsun bana Metin abi bak şu şöyle yorum yapmış, bu böyle yorum yapmış diye.
Vallahi hepsine tek tek abi.
Herkese ayrıyetten ya, çoğu yatırımcı olmayı başarmış Mustafa abi. Çok önemli.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bizden çok çok daha fazla bilgili olan insanlar var.
Yüzde yüz.
Onları da tebrik ediyorum. Saygı duyuyorum.
Yüzde yüz.
Öyle söyleyeyim. Yani adam bana orada bir şey anlatmaya çalışıyor. Onun anlattığı şeyi benim kafam almıyor abi bak. O kadar çok bilgili adam.
Alım. Aynen. Aynen.
Yapacak bir şey yok.
Vallahi biz onların yanında.
Doğru.
Ben.
Keşke onlarla sohbet edebilsek. Keşke anlayabilsek.
Evet. Ama Metin abi bir gün bir sohbet ortamı ayarlayalım abi ya.
Ayarlayacağım Mustafa abi, ayarlayacağım. Ayarlayacağım, ayarlayacağım. Biraz daha şöyle bir aa, kitle biraz çoğalsın.
Şöyle bir hep beraber şöyle vallahi
Kitle biraz çoğalsın. Şöyle bir, bir çay bahçesinde bir yerde bir kongre merkezinde ya da statta yapacağız abi. <laughs>
<laughs>
Ay Allah'ım yarabbim ya.
olacak olacak.
Olur olur. Olur. Konuş konuş ondan sonra böyle ar armut gibi dur.
Ondan sonra sus.
<laughs> Yok yok sıkıntı yok Mustafa abi ya. İşte yani konuşacağım şeyler bunlar abi. Dedim ya yani moral bozmamak gerekiyor. Çünkü bu düşleri gördük. Ama bu öyle bir döneme denk geldi ki tamam mı? O düşlerde bizim işlerimiz iyiydi Mustafa abi. Şu düşlerde piyasa kötü.
Piyasa kötü.
Piyasa kötü.
Abi şu an dediğin gibi Metin abi alacak para da yok abi.
Moral yok, moral yok. Para da yok ama söylüyorum bak en önemli şey ne biliyor musun? İnsanlarda moral yok. Keşke moral olsa. Ya burası düşmüş çıkmış. Çünkü öyle bir şey oldu ki. Abi hayatımızı borsaya kanalize ettik. Çok kötü.
Kötü.
Çok kötü.
Çok kötü.
Borsa çıkarsa yırtacağız. Borsa düşerse yandık. Böyle olmaması gerekiyor.
Olmaz.
Burası bir yatırım aracı.
Abi işimize bakacağız.
Doğru.
Burada alıyorsak alacağız. Almıyorsak da satmayacağız.
Doğru. Doğru doğru.
Abi sabır edeceğiz. Parayı bulacağız abi.
İnşallah inşallah Mustafa abi.
Vallahi ben öyle tahmin ediyorum abi.
Yo bak söylüyorum. Ben bu videoda çekileli dört beş ay oluyor artık. Kardeşim bir yıl sonra, iki yıl sonra, üç yıl sonra yine bunları konuşuyor olacağız. Ve bize gelen mesajlarda da göreceksin neler olduğunu Mustafa abi bak. Neler olduğunu göreceksin. Neden diye söylüyorum sana. Bak hisselerin beş yıllık grafiğine. Bak bakayım beş yıllık grafiğine abi.
Hepsi yukarıda abi.
bir yıllık grafiklere bak bakayım nerede abi.
Hepsi yukarıda.
E örnek veriyorum sana. Sen ne, ne zannediyorsun? Böyle, böyle mi gidecek zannediyorsun bundan sonra?
Kesinlikle.
Yok abi öyle bir dünya yok.
Ya yataya girecek. Sonra çıkacak abi.
Yataya girsin abi.
Allah.
Dönmek zorunda, anladın mı? Yataya girsin.
Kesinlikle.
Yataylar inanılmaz alım fırsatı sana öyle söyleyeyim. Bak şimdi telefoncu arkadaşlar oradan geliyor. Bunlara da selam olsun bu arada. Diyor ki hiç selam göndermiyorsun bana diyor. Sinan'la Yasin'e selam. Diyor ki abi almaya devam ediyoruz. Ben oradaydım Mustafa abi. Aa, ikisi de ikişer şirkete alım yaptılar abi mesela. Kaçar tane aldılar? Onar lot aldılar. Ama diyor abi buradan alınır diyor ya.
Olsun abi.
Buradan kaçmaz diyor.
Abi Metin abi bir lot bile olsa al ya.
Doğru. Daha şimdi seninle şey açmadan önce sohbet ettik yine. Dedim ya bak sattık bir tane evim var. Keşke satsa şu anda. Bak keşke şu anda satsa.
Abi tam alım zamanı Metin abi.
Keşke şu anda satsa.
Ha Metin abi.
beş dakika sürer sadece alımım bak. Alımım beş dakika sürer. beş dakikada tamamını bitiririm abi. Bu benim yatırım anlayışım ama diye söylüyorum bak her zaman söylüyorum.
Tabii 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 tabii.
Bu benim benim psikolojim böyle. Ha birisi de alır o parayı. Bir yılda alım yapar. O parayla bir yılda alım yapar. Birisi üç yılda alım yapar o parayla. Benim yatırım stratejim böyle abi. beş dakika beklemem bak.
Ya daha yukarıdan alsaydım da ne olur? Ya yine bir şey değişmezdi, anladın mı? Ben sadece sabredeceğim kardeşim. Ben o parayı her türlü kazanacağım. Ama kötü bir kötü bir piyasa var.
Ya,
Çok kötü bir piyasa var.
ya piyasa çok kötü Metin abi. Çok kötü. Ama Metin abi dün bir tane bir müşterim geldi.
Ha.
Dünyada diyor konum olarak diyor en lüks semtte yaşıyoruz diyor. Adam. Gerçekten doğru yani.
En lüks semtte derken Mustafa.
E, dünyada yani konum olarak.
Ha dün, dünyada şu konum olarak anladım anladım.
Abi bat, biz istesek de biz bat, bat, batırmazlar biz yani. Batmayız yani. Batmayacağız abi.
Mustafa abi ya şöyle söyleyeyim bak, Türkiye Türkiye hakikaten de cennet. Bak cennet.
Cennet abim.
Cennet ama biz bunu hak etmiyoruz. Biz bu şekilde yaşamamamız gerekiyor.
Ya o ayrı. Hani demek istiyorum.
O ayrı ama ama konum olarak yok kardeşim, yani dünyanın gözü burada.
Evet.
Dünyanın gözü burada.
Yani kimisi battık çıktık diyor ya. Batmadık abi, batmayız.
İnşallah Mustafa abi.
Batmayız abi. Batmayacağız da.
Ya biz bize kaldık mı sıkıntı yok zaten. Yani biz bize kaldık mı hiç problem yok. Ama sorun işte başka sorunlar var. Ülkenin başka sorunları var. Sadece şey değil ki. Sıkıntı bizim insanımızda değil.
Yani diyoruz ya hep olacak olacak.
Olacak abi.
Bazı kimisi diyor ne zaman olacak?
Yine olacak Mustafa abi. Olacak olacak yani.
Olacak abi. Olacak yani.
Mottomuz oldu. Olacak olacak. Başka bir şey yok.
Olacak abi, olacak.
Hiç sıkıntı yok. Ben olmayacağını bilsem ben söylerim yani kardeşim bu iş olmaz. Ben sana daha önce de anlattım yani. Dükkana geliyordum diyordum kardeşim bak bu iş olmaz. Çünkü olmamaya başladı.
Diyordum Metin abi.
Yani göz görüyor.
Diyordum.
Ya burada da şu anda olmuyor ama ben olacağını biliyorum abi.
Kesinlikle Metin abi.
Bu kadar basit. Yani bildiğimi de burada söylemekten çekinmem, anladın mı?
Hayır Metin abi.
Bu iş olacak.
Olacak abi. Kesinlikle olacak.
Neden olacak ya? on iki on üç yılın tecrübesi var abi. bir yıl değil, iki yıl değil, üç değil, üç yıl değil.
Ya Metin abi.
Diyoruz o kağıtlar durdursaydık şu anda bunları konuşmuyor olurduk. Anladın mı?
Metin abi bugün hangi yatırım aracına bakarsan bak hepsinin yönü yukarıdır.
Doğru. Yüzde bir milyon abi. Bitcoin dediler, bir şey olmaz Bitcoin'den dediler.
Hep yön yukarı.
Bitcoin'in gittiği yere bakıyorsun ki burada mı duracağını zannediyorsun?
Evet.
Ben yine söylüyorum. Bitcoin'in varacağı yer abi bir milyon dolar. Ben sana söyleyeyim. Ama on sene sonra ama yirmi yıl sonra fark etmez.
Gidecek.
bir milyon doları geçecek herhalde. Yok abicim yok.
Yok abi hiçbir yatırım.
Arzı sınırlı bir ürün.
Metin abi hiçbir yatırım aracı senin dediğin gibi yönü aşağı değil.
Doğru. Değil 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 değil.
Hepsi yukarıya.
Batanlar olur ama ben de sana söyleyeyim kardeşim, bir tane hisseye koyma. Bir tane bir tane coin'e koyma.
O zaman
Paylaştır. Sormuşlar demişler abi işte coin yatırımım var mı? Var kardeşim, yüzde on coin yatırımım var, tamam mı? Portföyün yüzde onu coin'de. Bunu da elli tane coin'de, bir tane de değil. elli tane farklı coin'de.
çok güzel bir şey. Metin abi.
Batsın kardeşim, üç tanesi batsın hiç önemli değil. iki tanesi gitse zaten onu amorti eder.
Çok güzel bir şey Metin abi.
Herhalde yani.
Çok güzel bir yatırım.
Sen bunu bilemezsin ki ne yapacağını abi. Kim ne yapacağını bilemezsin ki. Bir bakıyorum birisi yüzde yüz yapmış. Bir bakıyorum birisi yüzde yirmi düşmüş. Bir bakıyorum diğeri yüzde elli yapmış, anladın mı? Nasıl bilebileceksin bunu? E burası borsa da böyle.
Metin abi abi sen riski dağıtıyorsun abi.
Borsa da böyle.
Evet.
Ana kağıtlardan şaşmayacaksın. İyi de kardeşim ana kağıtla yan tahta ne demek abi bu ana kağıtla yan tahta anlamıyorum ki.
Öyle bir insanları kanalize etmişler ki anladın mı? Ana tahtalar, ana tahta, ana tahta, yan kağıtlar, yan kağıtlar. Ya böyle bir şey mi var ya? E bakıyorsun yan kağıtlar ana tahtalardan çok daha fazla kazandırmış yıllarca.
Evet.
Yıllarca, yeni değil.
Metin abi acaba diyorum küçük mü görüyorlar onlar? O yüzden mi?
Ya alakası yok Mustafa abi. Bu algı yapmışlar insanlarda diye söylüyorum sana ya. Girdiğin zaman bir sotudan şaşmayacaksın. Ha, algı böyle, anladın mı? E o zaman koymasalardı diğer hisseleri.
Ya Metin abi o da olacak, öteki de olacak abi.
Koymasalardı o diğer hisseleri o zaman.
Hepsi olacak abi.
Olacak tabii. Hepsi olacak. Hepsi hepsi.
Hepsi olacak abi.
Hepsi olacak. Eğer oradaysa bir yatırım aracıysa kesinlikle hepsi olacak abi.
Hepsi olacak abicim.
O bir şirket değil mi abi, soruyorum sana.
Evet. Sen mesela Sasa diyorsun. Sasa yüzde otuz şey, BIST otuz şirketi.
Tabii. Hektaş da öyle.
O evet.
E var bunun gibi bir sürü örneği var abi ya.
Allah Allah.
Yok öyle bir şey ya. Yani ayrıştırmak ayrıştırmak çok mantıklı değil o anlamda diyorum sana. Ne, ne kadar güzel, ne kadar güzide şirketler var abi ya.
Ne demek abi ya?
Sen ne diyorsun abi ya? Bu sadece dönem dönem işte böyle oluyor. Yani dönem dönem böyle olduğu zaman da çok can sıkıyor. Ki bunu da bilinçli yapıyorlar. Kötü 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 kötüyken daha da kötüsü geliyor abi. Neden? Çünkü moralin bozulsun diye.
Tabii abi.
En kötüsü geliyor bak. En kötüsünde diyorsun ki tam bundan daha kötü olmaz. Daha da kötüsü geliyor. Diyorsun ki artık bu işten olmaz kardeşim. Sat. Hepsini sat. Ben bunu yaşadım Mustafa abi. Hisselerin tamamını sattım abi. Ne diyorsun? Şöyle bir piyasada bak. Böyle piyasada. Hatta bundan daha kötü, daha çok sığ bir piyasada hisselerin tamamını sattım abi. Dibin dibinde.
Şu anda aklın olsaydı.
Satar mıyım Mustafa abi ya?
Ya.
Dalga mı geçiyorsun sen ya? Satar mıyım abi ya?
Hem Metin abi.
Ki benim olsa ona alacak imkanım da var. Alırdım abi, bırak satmayı ya.
Ya.
E şu anda o hisseler dursaydı samimi söylüyorum sana, zaten söylüyorum bak.
Ama iyi ki satmışım Metin abi burada o. Yoksa burada olmazdı ya.
E böyle, e böyle diyorsun da olmazdık. Doğru söylüyorsun. Yani sen, sen de yatırıma başlayamazdın. Sana öyle söyleyeyim ama vesile oldu.
Vallahi doğru söylüyorum Metin abi.
Vesile oldu.
Doğru söylüyorsun.
Ne yapıyorsun? Oyalanacak bir şeyler buluyorsun. Yani bütün gün burada durmanın da anlamı yok yani.
Kesinlikle Metin abi. Kesinlikle.
Yani ikinci dükkanın gibi oldu, anladın mı?
Aynen. Dükkan abi.
Dükkan. Ama orada bir sürü şirketim var artık.
Çok.
Çok. Ya diyorum abi ya, yani böyle böyle bir şey yok bak. Nasıl böyle bir şey yok? Yine örneği vereyim. Bakın kapısının önünden geçemeyeceğiniz şirkete ortak oluyorsunuz kardeşim. Ol, olacak bir şey değil.
Metin abi.
Düşmüyor mu? Düştü. Düştü. yüzde elli aşağı düşen var abi. yüzde elli. Bir senede yüzde elli aşağı düşen çok hisse var şu anda. Nereye kadar düşeceğini zannediyorsun? Sonsuza kadar mı düşecek zannediyorsun? Veya çıkarken de sonsuza kadar mı çıkacak zannediyorsun?
Düşmez abi.
Öyle bir şey yok abicim ya. Ama bu ara bu dönem böyle oldu. Cırkın çıkardılar işin.
Ya ama sırf Metin abi dedik ya hani sen dedin ya. Sadece borsa düşmüyor abi. Her şey düşüyor.
Tamam, ben de diyorum yani.
Ev düşüyor, araba düşüyor.
Ben de onu diyorum yani. Hiçbir yerde yüzün gülmezken bir de buradan bir beklentim var. Burada daha çok moral bozuyor, anladın mı?
Evet.
Ben sana demek istediğim şey o. Ben tekrar gözlüğümü takayım Mustafa abi. Açılışı gözlük yaptım. Kapanışı da gözlükle yapayım abi. Nerede benim şapkam nerede?
Abi şapka nerede bilmiyorum ki. Ama sen şapkala gelmedin galiba abi.
Abi ne demek şapkayı? Olur mu canım, saçmalama, sen de şapkayla geldin.
<laughs> Metin abi seni aa arkada burada abi dur.
Neyse neyse. Versene şunu abi ya. Ben esasında programı böyle açacaktım abi ya. Programı böyle açacaktım.
<laughs>
Ta- tanınmayayım diye böyle açacaktım programı. Gülelim biraz da gülelim abi ya.
Ey Allah.
Teşekkür ettim Mustafa abi.
Metin abicim her zaman
Sohbetin için. Arkadaşlar kesinlikle moralini bozmayın.
kesinlikle abi kesinlikle.
Yani burada sadece ee, hissenin fiyatı düştü. Şirketin herhangi bir değeri düşmedi.
Evet abi. Metin abi mot, mottomuz olacak olacak.
Olacak olacak. Olacak olacak abi. Olacak. Olur veya olur veya diyoruz ya, biz göçmeniz, biz Bulgaristan göçmeniyiz.
Oldu abi. Bence
Yani biz şöyle söyleyeyim bakın, çok böyle bir yatırım öngörümüz falan filan yok yani böyle. Biz hep çalışalım çalışalım garanti çalışalım diye uğraştık yıllarca. Ama kardeşim böyle bir yatırım aracı varken de herkes yatırımcı olsun.
abi zamanımız çok.
Çok çok. Gençler için inanılmaz bir fırsat var, öyle söyleyeyim sana.
Zamanımız zamanımız çok abi. Paramız da var. Ufak ufak alıyoruz.
Orta yaşlı, orta yaşlarda torunlarına yatırım yapsınlar.
Kesinlikle.
Yapabilen yatırımını yapsın abi, hiç sıkıntı yok.
Kesinlikle abi.
Görüşürüz Mustafa abicim. Çok sağ ol.
Sağ ol abi.